Herkese selamlar, merhabalar değerli gençler. Manyetik alan ve kuvvet ünitesinin kolay düzey soru çözümünde birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım hemen. Sonsuz uzunluktaki düz tellerden şekildeki yönlerde 3I ve 2I akımları geçmektedir. Bileşke manyetik alanın K noktasındaki değerinin L noktasındaki değerine oranı kaçtır? Tellere birer isim verelim. X ve Y teli olsun bunlar. K'daki bileşke manyetik alanını bulalım. Önce X'in K'da oluşturduğu manyetik alanı yazıyorum. Formülümüz 2 çarpı K çarpı akım değeri burada 3I kadar bölü aradaki mesafe K noktasına olan uzaklık D kadar. Yani 6Ki bölü D çıktı burası. Bir de Y telinin K'da oluşturduğu manyetik alanı hesaplıyorum. 2 çarpı K çarpı akım değeri 2I kadar, mesafede yine D kadar. Burası da 4Ki bölü D çıktı. Büyüklükleri buldum. Şimdi yönlere bakıyorum. X telinde sağ elin baş parmağı akım yönünü yani sağa doğru gösterdiğinde 4 parmak K noktasından içeriye doğru gösterecektir. Yani bunun yönü içeriye doğru. Yine sağ elin baş parmağı Y telinde sola doğru gösterdiğinde 4 parmak da K noktasından içeriye doğru gösterecek yine. Yine buradan içeriye doğru. İkisi de aynı yönlü olduğu için K noktasındaki bileşke manyetik alan 10Ki bölü D oldu. Gelelim şimdi L noktasındaki manyetik alanı bulmaya. Önce X telinin L'deki manyetik alanını hesaplıyorum. 2 çarpı K çarpı 3I bölü mesafe 3 birim olduğu için 3D yazdım. 3'ler sadeleşti, 2Ki bölü D çıktı. Geldik Y telinin L'de oluşturduğu manyetik alana. 2 çarpı K çarpı 2i bölü mesafe 1 birim yani D kadar. Bu da 4Ki bölü D oldu. Yönlere geldik. L noktası X telinin alt kısmında, K da öyleydi. Yani burada da içeriye doğru diyebiliriz. L noktası ise Y telinin alt tarafında, az önce üst tarafında içeriye doğruysa demek ki burada da dışarıya doğru diyebiliriz. Yönler zıt olduğu için buradaki bileşkeyi bulmak için çıkarıyoruz birbirinden ve 2Ki bölü D diyoruz L noktasının bileşke manyetik alan değeri için. Oranlama yaptığımızda da cevabımız 5 çıkıyor, yani A seçeneği. İkinci sorumuzdayız. Sayfa düzlemine dik olan I şiddetindeki aynı büyüklükte akımların her birinin O noktasında oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü 6 Tesla'dır. Buna göre O noktasındaki bileşke manyetik alanın yönü ve büyüklüğü için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş.
Bu I akımının O'da oluşturduğu manyetik alanın değerini 6 Tesla olarak vermiş zaten. Baş parmak yukarıyı gösterdiğinde, yani sayfa düzleminden dışarıyı gösterdiğinde 4 parmak burada bu yönü gösterecektir ve bu yönde bu şekilde dik olmalıdır. Ve değeri de 6 Tesla kadar. Aynı şekilde baş parmak sayfa düzleminden içeriği gösterdiğinde 4 parmak da bu yönde olacaktır. Ve yine buraya dik olacaktır. Büyüklüğü de yine 6 Tesla. Burada ikisinin bileşkesini bulabilmek için aradaki açıyı artık bulmamız gerekiyor. Burada üçgenden dolayı şu açı, tepe açısı 120 derece. 90, 90, 180, 120 de burası 300 yaptı. Buraya da 60 derece kaldı. O halde bu ikisinin bileşkesi tam ortada ve 6 kök 3 kadar olacak. Yani cevabımız artı y yönünde 6 kök 3 Tesla, D seçeneği. Üçüncü sorumuzdayız. Sayfa düzlemine dik, sonsuz uzunluktaki X ve Y iletken telleri şekildeki konumdayken O noktasında oluşturdukları bileşke manyetik alan B oluyor. Buna göre Y telinden dışarı doğru I şiddetinde akım geçtiğine göre X telinden hangi yönde ne kadarlık akım geçer demiş. Verilen bileşke manyetik alanı bileşenlerine ayıracak olursak, yatayda bir birim, düşeyde 2 birimlik bileşene sahip. Ve Y telinden başlayalım. Akım değerini ve yönünü bildiğimiz için baş parmak sayfa düzleminden dışarıyı gösterdiğinde dört parmak sola doğru gösteriyor. Demek ki bu bileşen Y telinin oluşturduğu manyetik alanın değeri. O halde bu düşey olan da X telinin oluşturduğu manyetik alanın değeri olmalı. Değer olarak hesaplayalım bir de. Y'nin O'da oluşturduğu manyetik alanın değerini yazıyorum. 2 çarpı K çarpı I bölü aradaki mesafe 2 birim. 2D dedim. Ve bunun da 1 birim kare olduğu için 1'e eşitledim. Buradaki ikiler gitti. K I bölü D 1'e eşit oldu. Şimdi X telinin O'da oluşturduğu manyetik alanın değerini yazıyorum. 2 çarpı K çarpı değerini bilmediğim için X yazdım. Bölü mesafede 4 birim 4D kadar eşittir 2 birim. Buraya da 2 yazdım. İkiler sadeleşti. K çarpı IX bölü D eşittir 4 oldu. O halde buranın 4 çıkması için IX değerinin 4i kadar olacağını söyleyebilirim. Yani burada 4i'nin dışındaki akım değerlerini eledim. Gelelim yönüne. Sağ elin 4 parmağı yukarıyı gösteriyorsa baş parmak da sayfa düzleminden dışarıyı göstermeli. Yani X telindeki akım dışarı doğru 4i, cevabımız E seçeneği. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. K ve L tellerinden aynı büyüklükte ve şekildeki yönlerde I akımları geçmektedir. K telinden geçen akım şiddeti düzgün artırılıp I değerinden 3I değerine çıkarılıyor. Buna göre O noktasındaki manyetik alanın büyüklüğü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Başlangıçtaki değerlerle O'daki bileşke manyetik alanı bir bulalım. Önce K'nın O'da oluşturduğu manyetik alanı hesaplıyorum. K telinin 2 çarpı K çarpı I bölü mesafe R kadar.
Burası 2KI bölü R yaptı. Yönü de sağ elin baş parmağı sol tarafı gösterdiğinde 4 parmak yukarıdan içeriye, aşağıdan da dışarıya oldu. Yani O noktasında dışarıya doğru. Gelelim L halkasının O'da oluşturduğu manyetik alana. 2 çarpı K çarpı pi yerine 3 alın demiş. Halkada pi vardı hatırlayın. Akımın değeri I kadar, yarıçap da R kadar. Yani burası da 6Ki bölü R oldu. Yöne baktığımızda sağ elin 4 parmağı saat yönünü gösterdiğinde baş parmak O'dan içeriye doğru oldu. Şimdi işlemimizi yapalım. Yapacağımız işlem K'daki akımı i'den 3i'ye çıkarmaktı. Burayı i'den 3i'ye çıkardığımızda buranın değeri de 6Ki bölü R olacaktır. Ve dolayısıyla bileşke 0 olacaktır. Biz mesela bunu 2i'ye çıkardığımızda 4Ki bölü R olacak. Bileşke başlangıçta 4 iken gitgide azalıp en son 0 olacak. Yani cevabımız B seçeneği. Beşinci sorumuzdayız. Sarım sayısı n, sarım uzunluğu L olan bir akım makarasına elektromotor kuvveti epsilon olan doğru akım üretici bağlandığında devrenin ohmik direnci R oluyor. Buna göre makaranın ekseninde oluşan manyetik alanın büyüklüğünü arttırmak için 1, 2, 3 değerlerinden hangileri küçültülmelidir diye sormuş. Akım makarasının merkezinde oluşan manyetik alanın değerini hatırlayalım. B eşittir 4pi K I N bölü L idi değerimiz. Şimdi bu değerleri küçültelim. Hangisi manyetik alanı büyütüyor ona bakalım. N sabit kalmak koşuluyla L uzunluğu. L uzunluğunu küçülttüğümüzde B ile ters orantılı olduğu için B artar. 1 alınabilir. R değerini küçülttüğümüzde ne olacak ona bakalım. Öncelikle V eşittir I çarpı R denklemini yazdım. R değerini küçülttüğümde i'nin arttığını görüyorum. I arttığında da B'nin artacağını söyleyebiliriz. Yani ikinci önermede alınabilir. Üçüncüsü epsilon büyüklüğü. Epsilon buradaki potansiyel fark demektir zaten. Epsilon azaltıldığında I azalır. I azaldığında da B azalacaktır. Yani üçüncü önermeyi almamamız gerekiyor. Cevabımız C seçeneği. Altıncı sorudayız. I akımı taşıyan bir tel sağa doğru yönelmiş düzgün B alanı içinde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre telin KL, LM ve MN kısımlarına uygulanan manyetik kuvvetlerin büyüklüklerinin sıralanışı. Bir tele etki eden manyetik kuvvetin değerini hatırlayalım. F manyetik eşittir B çarpı I çarpı L idi. Açı varsa sinüs alfa ile de çarpıyorduk. Burada her tel parçası için manyetik alan değeri aynı.
Üzerinden geçen akım da bütün parçalar için aynı. O halde biz burada L değerine ya da L sinüs alfa değerine bakacağız. KL parçasına baktığımda 2 birim olduğunu görüyorum L değerinin, 2L kadar diyelim. LM parçasına baktığımda bunu sinüs alfa ile çarptığımda manyetik alana dik hale getirmiş oluyorum. Yani şu şekilde yapmış oluyorum. Buradaki değer de yine 2L kadar. Ve MN'yi de sinüs alfası ile çarptığım zaman bunun da manyetik alanı dik uzunluğu L kadar. O halde burada KL ve LM birbirine eşit, MN'den daha büyük. Cevabımız B seçeneği. 7. sorudayız. Sayfa düzlemine dik dışa doğru olan manyetik alanın büyüklüğü 0,4 Tesla'dır. KL iletken teli ağırlığı önemsiz iki yay ile şekildeki gibi dengededir. Buna göre kütlesi 10 gram olan KL telinden hangi yönde kaç amperlik akım geçerse yaylardaki gerilme kuvveti 0 olur diye sormuş. Telin ağırlığını aşağı doğru bir gösterelim önce. MG yapacağız burada. M değeri 10 gram, bunu kilograma çevirmemiz gerekiyor. 10 bölü 1000 yaptım. Daha sonra bunu da G değeri olan 10 ile çarptım. 2 sıfır sildiğimde, buradan da 2 sıfır sildiğimde 1 bölü 10 Newton olduğunu gördüm ağırlığın. 0,1 Newton diye yazdım. Aşağı doğru ağırlığı dengeleyecek kuvvet yukarıya doğru F manyetik olmalıdır. F manyetik de 0,1'e eşit olduğunda tel ağırlıksız gibi davranacak ve yaylarda gerilmeyecektir. Manyetik kuvvet yukarıya doğru ise buradan akımın yönünü bir bulmaya çalışalım. Tele etkiyen manyetik kuvvetin yönünü sağ el kuralıyla buluyorduk, hatırlayın. Sağ elin baş parmağı akımı gösterdiğinde dört parmak manyetik alanın yönünü gösterecek ve avuç içi de F'i gösterecekti. Şu şekilde hemen bir hatırlayalım. I burası, B burası, F de burası olacak. O halde burada F yukarı olacak şekilde ve dört parmakta avuç içi yukarı olacak şekilde ve dört parmakta sayfa düzleminden dışarı olacak şekilde sağ elimizi tuttuğumuzda baş parmağın sola doğru olduğunu söyleyebiliriz. Yani akım eksi x yönünde olmalıdır. Artı x yönünde olanları eledim. Şimdi geldik akımın büyüklüğünü bulmaya. F manyetiğin değerini önce bir kenara yazalım. Bunun değeri B çarpı I çarpı L ile bulunuyordu. Manyetik alanın büyüklüğü 0,4 Tesla yani 4 bölü 10. Akım değerini bilmiyoruz. Aradığımız değer bu. Telin uzunluğu da burada verilmiş 60 santim. Onu da 6 bölü 10 diye yazdım. Manyetik kuvvetin değerini de 0,1 olarak bulmuştuk. Oraya da 1 bölü 10 yazdım. Buradaki onlar sadeleşti. İ'yi sağ tarafta yalnız bıraktım. 10 sol tarafa çarpım olarak geçti. 6 çarpı 4 24 de bölüm olarak geçti. 2 ile sadeleştirdiğimde de 5 bölü 12 amper olarak bulmuş olduk. Cevabımız A seçeneği. 8. sorumuzdayız. Sayfa düzlemine paralel olan düzgün manyetik alanın büyüklüğü 10 Tesla'dır. Boyutları 150 cm ve 100 cm olan iletken tel çerçeveden 2 amper büyüklüğünde elektrik akımı geçiriliyor. Şekildeki konumda tel çerçeveye KL eksenine göre uygulanan döndürücü etkinin yani torkun büyüklüğü sorulmuş. Torkun formülünü hatırlayalım. Tork eşittir B çarpı I çarpı I ile bulunuyordu. B burada manyetik alanın değeri verilmiş 10 Tesla olarak.
I akımın değeri 2 amper olarak verilmiş. A da alan. Bunları metreye çevirip yazmakta fayda var. 150 santimetre 1,5 metre demek. 3 bölü 2 olarak yazdım. 100 santimetre de 1 metre demek. Onu da 1 olarak yazdım. Buradaki ikiler sadeleşti. 3 çarpı 10'dan 30 Newton metre olarak bulmuş olduk tork değerini. 9. sorudayız. Birbirine dik X, Y, Z koordinat sisteminde artı Y yönünde düzgün manyetik alana bir elektron şekildeki gibi artı X yönünde V hızıyla atılıyor. Buna göre ilk atılış anında elektrona etkiyen manyetik kuvvetin yönü nasıldır denmiş. Sağ el kuralıyla buluyorduk manyetik alan içerisinde yüklü parçacıkları etki eden kuvveti. Hemen şöyle hatırlayalım. Baş parmak V harfiydi. Dört parmak B'yi gösteriyordu. Avuç içi de F'i gösteriyordu. Burada sağ elin baş parmağını sağa doğru gösterdiğimizde ve manyetik alanı da yukarıya doğru gösterdiğimizde, dört parmağı yukarıya doğru gösterdiğimizde avuç içi kendimize bakıyor. Yani dışarıya doğru. Burada F manyetik dışarı doğru olmalı diyoruz. Fakat ince bir detay var. O da nedir? Elektron oluşudur. Bu bizim yaptığımız artı yüklü cisimler içindi. Elektron eksi yüklü olduğu için bizim bulduğumuz yönün tam zıttı olmalıdır. O halde burada etkiyen manyetik kuvvetin yönü de eksi z doğrultusunda olmalıdır. 10. sorudayız. Kesikli çizgilerle gösterilen bölgedeki manyetik alanın doğrultusu sayfa düzlemine diktir. Kütleleri ve hız büyüklükleri eşit olan Q1, Q2 yüklü parçacıklar düzgün bir manyetik alana dik girdiklerinde şekillerdeki yörüngeleri izliyorlar. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur denmiş. Biz öncelikle bu parçacıkların yük işaretlerini bulmaya çalışalım. Sağ elin baş parmağı aşağı doğru gösterdi. Dört parmak sayfa düzleminden içeriği gösterdiğinde F burada sağı doğru gösteriyor. O halde buradaki parçacığın hareketi de sağa doğru olduğundan parçacığın artı yüklü olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şeyi bir de ikinci parçacık için yapalım. Baş parmak yukarıyı gösterdi. Dört parmak sayfa düzleminden içeriği gösterdi. Avuç içi de sol tarafı gösterdi. Parçacık da sola doğru hareket etmiş. O halde bu parçacık da artı yüklü diyebiliriz. Bakın birinci önerme doğru çıktı. Ve aynı zamanda da üçüncü önerme yanlış çıktı. Q1 pozitif, Q2 negatiftir. Gelelim yük büyüklüklerine. Bunları kıyaslayalım. Bunun için de yüklü parçacığın manyetik alan içerisinde çembersel hareketi yaptığındaki R değerinden yola çıkalım. Hatırlayalım, R eşittir Merve bölü Kübra'ydı. Yani MV bölü QB idi. Buradaki kütlelerin ve hızların eşit olduğunu biliyoruz. Aynı manyetik alan içinde oldukları için B'lerinin de eşit olduğunu biliyoruz. O halde burada şunu söyleyebiliriz. Yükü büyük olanın yarıçapı küçüktür. Demek ki burada Q1'in yükü daha büyük, Q2'nin yükü daha küçük. Burada verilen ifade doğrudur. Cevabımız B seçeneği. Ve kolay düzey soru çözümünde son sorudayız. Sayfa düzlemine dik dışa doğru olan düzgün B alanı ile şekilde gösterilen E elektrik alanının olduğu ortamda Q büyüklüğünde yüklü iyon V hızıyla levhalara paralel olarak sapmadan hareket etmektedir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur?
Ve bakın yerçekim alanı sıfırdır denmiş. Yani cismin ağırlığını ihmal edeceğiz. Bu parçacık içeriye doğru girdiğinde bu parçacığa elektriksel ve manyetik kuvvet etki edecek. Öncelikle parçacığın artı yüklü olduğunu düşünelim. Parçacık buraya girdiğinde artıdan eksiye doğru elektrik alan olduğundan parçacığa etkiyen elektriksel kuvvet yukarıya doğru olacaktır. Ve sağ el kuralından manyetik kuvveti tespit edelim. Sağ elin baş parmağı sağa doğru, dört parmak sayfa düzleminden dışa doğru. O halde avuç içi de aşağı doğru, yani manyetik kuvvet aşağı doğrudur. Ve bu ikisi eşit olduğunda parçacık sapmadan yoluna devam edebilecektir. Şimdi bir de eksi yüklü olduğunu düşünelim. Çünkü burada kesinlikle ifadesi var. Birinci önermeye hemen doğrudur demeyelim. Eksi yüklü olduğunu düşündüğümüzde bu sefer elektriksel kuvvet aşağı doğru etki edecek ve az önce bulduğumuz manyetik kuvvet artı yük içinde yükümüz eksi olduğu için tersine dönecek ve yukarıya doğru etki edecek. Bakın yük işareti değiştiğinde elektriksel ve manyetik kuvvetlerin yönleri de hemen kendi arasında değiş tokuş oldu. Yani burada da eşit olduğunda burada da yine parçacık doğrultusunu değiştirmeden yoluna devam edebilecek. O halde burada iyon artı yüklüdür diye net bir ifade kullanamayız. İkinci önermeye bakalım. İyonun yük büyüklüğü 2Q yapılırsa yine sapma olmaz. Bunun için elektriksel ve manyetik kuvvetlerin değerlerini hatırlayalım. F elektriksel Q çarpı E ile bulunuyordu. F manyetik de Q çarpı V çarpı B ile bulunuyordu. Yükün büyüklüğü 2Q yapıldığında elektriksel kuvvet de 2 katına çıkacaktır. Manyetik kuvvet de 2 katına çıkacaktır ve yine denge bozulmayacaktır. İkinci önerme doğrudur. Üçüncü önermeye bakalım. İyonun hızı 2V yapılırsa artı levhaya doğru sapar. Burada iyonun hızının değişimi manyetik kuvveti 2 katına çıkaracaktır. Manyetik kuvveti 2 katına çıktığında iyon artı yüklü levhaya doğru da sapabilir, eksi yüklü levhaya doğru da sapabilir. Çünkü manyetik kuvvetin hangi yönde olduğu hakkında net bir şey söylememiz mümkün değildir. Üçüncü önerme de yanlıştır. Cevabımız yalnız 2, E seçeneği. Bu videomuzun sonuna geldik değerli gençler. Bir dahaki videomuz bu konuyla ilgili orta ve zor düzey soru çözümü olacak. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.